Merhaba arkadaşlar, bugün Yeni Gün Mahallesi'nin HACIOĞULLARI Apartmanı'na 2 inçlik platinyum endüstriyel manyetik kireç önleyici montajını yaptık. Binamız şöyle gördüğünüz gibi 18 dairenin önünde foryon filtremiz var, 20 inçlik. Suyun içindeki tortu, toprak, çamur, ağır metal ve kimyasallar alacak. Gördüğünüz gibi daha sonra sistem gidiyor. 2 inçlik platinyum manyetik kireç önleyicisine girdikten sonra kolektöre girip binamıza dağılıyor. Bu Water Platinum su arıtma sistemlerini tercih ettikleri için Hacıoğlu Apartmanı'na teşekkür ederiz.